Merhabalar, Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle öyle güzel bir ıslak kek yapacağız ki e, damaklarınızda gerçekten nefis bir tat bırakacak. Hayatınızda yediğiniz en güzel ıslak kek olacak. Buna garanti verebilirim. Çok lezzetli oluyor. Pastaneden aldığınız ıslak keklerle aynı lezzette, aynı dokuda bir kek oluyor ve gerçekten çok güzel ıslanan bir kektir arkadaşlar. Mutlaka tarifimi deneyip yorumlarınızı, görüşlerinizi hemen videonun altına belirtin. Günlerce tazeliğini koruyan bu nefis kekin hemen yapılışına geçelim. Buyurun. Öncelikle dört adet oda ısısında yumurtamı kabımın içerisine alıyorum. Yumurtalarınız oda ısısında olursa arkadaşlar daha güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Ardından bir buçuk bardak şekerimi üzerine ilave ettim ve bir paket vanilya ekledim. Kullandığım bardak ölçüsü yüz yetmiş mililitre. Yani normal klasik su bardağından şöyle bir parmak eksik olacak şekilde malzemeleri ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki elinizde yüz yetmiş mililitrelik bir bardak bulunmuyorsa. Çok güzel bir şekilde mikserin en hızlı ayarında çırpıyorum. Gitgide yumurta ve şekerin rengi dönüyor ve krema kıvamına gelmeye başlıyor arkadaşlar. Bakın en son tam beyaz bir krema görüntüsü aldı ve e, kabardı karışım. Şimdi üzerine bir bardak sıvı yağ, bir bardak yoğurdumu ilave ediyorum. üç yemek kaşığı kakaomu da ilave ettikten sonra mikserimle bir miktar daha dikkatli bir şekilde e, çırpacağım. Kakaonun, e, yağın ve yoğurdun birbiriyle güzel bir şekilde homojen hale gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun için özellikle keklerinizde mikser kullanırsanız çok daha iyi sonuç alırsınız. Tam iki bardak unumu üzerine ekliyorum ve bir paket kabartma tozumu da ilave ettikten sonra mikserimi e, çalıştırma işlemine devam ediyorum. Ta ki homojen bir karışım alıncaya kadar. Kek hamurlarınız ne çok katı ne de çok e, cıvık bir hamur olsun arkadaşlar. Tam orta kıvamlı bir hamur olursa her zaman yumuşacık daha nemli bir kek elde edersiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şu an e, kek hamurum tam boza kıvamında, istediğim bir kıvamda. Şimdi e, herhangi bir kalıbı, kek kalıbının oda ısısındaki tereyağı veya margarinle güzelce yağlayalım.
Margarin veya tereyağının oda ısısında olmasına özen gösterin ki rahat bir şekilde bütün boşlukları doldurabilsin kalıptaki. Şimdi her yerini yağladım. Üzerine bir miktar un serpeceğim ki arkadaşlar bu un da kekin yapışmasını kesinlikle önleyecektir. Bu unu serptikten sonra şöyle kek kalıbını sağ sol yaptırıp e, hafif elimlerimin içerisinde döndürüyorum. Unun her yere bulaşmasını sağlıyorum. Alt tabanda yağ olduğu için un zaten rahatlıkla kalıba yapışıyor arkadaşlar. Kek hamurumu e, aynı noktadan olacak şekilde kalıbımın içerisine boşaltıyorum. Şimdi ısıttığım yüz yetmiş beş dereceli alt üst ayar fansız fırınımda yaklaşık kırk dakika kadar pişirmeye gönderiyorum. Fırının kapağını ilk otuz dakika hiç açmayın arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Şimdi sosu için iki bardak sütümü tenceremin içerisine aldım. iki dolu yemek kaşığı kakaomu ilave ettim. Şöyle bir küçük Türk kahve fincanı şeker, bir küçük Türk kahve fincanı sıvı yağımı ilave ettikten sonra bir miktar karıştıracağım. Kakao sütle tamamen karışınca ocağıma alacağım. Şimdi çırptıktan sonra ocağıma götüreceğim. Bakın fazla kaynamaması gerekiyor. Yani hiç kaynamasın. Ee, hafif ısınsın. Isındıktan sonra ocağınızdan alın ve içerisine e, yüz gram çikolata ekleyin. E, yüz gram çikolata ekledim burada. elli gram bitter, elli gram sütlü kullandım. Arada şöyle karıştırarak çikolataların sıcak e, sosun içerisinde tamamen erimesini sağlayın. Şimdi kekim de fırından çıktı. Yaklaşık on on beş dakika odasında bekledi. Şöyle e, bir zeminin üzerinde kek hamurunuzu soslamadan önce vurdurtun ki arkadaşlar bakın kek yerinden oynaması gerekiyor. Çünkü daha sonra sosladıktan sonra böyle bir imkan olmayacak. Kek kalıba yapışmış olabilir ve ters çevirdiğimizde kalıptan ayrılmayabilir. O yüzden soslamadan önce mutlaka e, tezgaha kek kalıbınızı vurdurtun. Sert bir zemin üzerinde. Şimdi bir tane kürdan veya uzun çöp şişle kekimin her yerinde delikler açıyorum. Soslama işlemine geçeceğiz şu an.
Evet, çok ilginç bir görüntü oldu ama bu, e, uzun çöp şişler kekin sosu iyice çekmesini sağlayacaklar. Şimdi yavaş yavaş ılınmış, soğumaya yakın olan sosumu kekimin üzerine boşaltıyorum. Kekim de ılık, çok fazla soğumadı, sıcak da değil. Sosum da ılık halde. Şimdi hepsini buluşturdum. Bu şekilde bir miktar bekletin. Zaten sos kendi kendine aşağıya, e, inmeye başlıyor arkadaşlar. E, kalan sosumu da üzerine boşaltıyorum. Bir miktar bu şekilde bekleyeceksiniz. Mutlaka şöyle bir yarım saat kırk beş dakika bu şekilde kekinizi mutlaka bekletin ki o sosu tamamen içerisine çeksin. Ben şimdi burada bekletmeye bırakıyorum. Beklettim. Yaklaşık bir saat kadar bekledi arkadaşlar. Şimdi, e, servis tabağımın üzerine kekimi ters çevirdim. Bakalım kalıptan nasıl ayrılacak. Evet, harika bir görüntü. Gerçekten, e, çok güzel bir şekilde, e, bütün sosu çekmiş. Üzerine de ben yüz gram, e, bitter ve sütlü karışık çikolata erittim. Dilerseniz yapmayabilirsiniz. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. Hem görsel olarak hem lezzet olarak çok yakıştığını düşünüyorum. E, çikolatamı da gezdirdikten sonra şimdi sunum aşamasına geçebiliriz. Mutlaka ve mutlaka bu kekimi denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın zaten keserken bile nasıl bir yapıda, nasıl bir dokuda olduğu belli oluyor. Hemen şöyle sizlere kekimin bir dilimini göstermek istiyorum. Gayet güzel ıslanmış bir kek. Nefis görünüyor. Gerçekten bol soslu olmuş. Yani görüntü zaten kendini belli ediyor sanırım. Gayet güzel çekmiş. Oldukça ıslak oluyor arkadaşlar. Nemli harika bir kek. Mutlaka ve mutlaka denemenizi önerdiğim bir kek. Lezzeti inanılmaz güzel.
Üzerini hava almayacak şekilde muhafaza ederseniz e, günlerce tazeliğini koruyan bir kek. Mutlaka tarifimi deneyin diyorum tekrardan. Bugün de geldim bir videomun daha sonuna. Umarım videomdan, tarifimden memnun kalmışsınızdır. Lütfen yorumlarınızı, düşüncelerinizi hemen videonun altına yapın. Daha yeni videolarımdan haberdar olabilmek için öncelikle kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim ziline tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve tariflerimi paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.